Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz?
Evet.
Doktorculuk. Hemen.
Evet.
Evet, hemen şimdi biz hemen oyunumuzu başlatıyoruz. Ah arkadaşlar çok hastalandım. Doktora gideyim. Doktor, doktor ne yapıyorsun?
Ben o kadayım.
Neredesin?
Bu,
Doktor ne yapıyorsun? Neredesin? Doktor, biz ben çok hastalandım.
bu değil. Hı.
Ben, beni yapar mısın? İğne yapar mısın bana?
Tamam yapayım da bekle. İnşa.
Ben de şuradan biraz film izleyeyim.
İnşa iş.
Hadi bana film iğneni yap, yapın.
Tamam korkma.
İğne.
Ben iğneyi alıp geliyorum.
Gidin hadi doktor bey.
Önce kulaklarına bakacağız.
Arkadaş. Yakında arkadaşlar kulaklarım bak.
Önünü dön. Ee,
Döndüm.
ay ay kalkma.
Yat. Böyle tam böyle. Bekle.
Tamam şimdi yak ya. Ben yaktım ya.
Böyle mi?
Ayak yok.
Nasıl yatacağım? Böyle mi?
Daha şak dur şak.
Böyle mi?
Tamam. İğneyi alıp geliyorum.
Arkadaşlar ne zaman o doktor yine alacak. Birazcık değişik bir korku.
Şimdi işte bulunca bunlar yine. Şöyle dinleyeyim. Tamam dinledim. Tamam.
Do doktor şimdi geliyor musun?
Evet. <laughs> Tamam.
Kıyafet mi hazırlıyorsunuz?
Evet.
Arkadaşlar bekliyoruz. İnşallah kötü biri çıkmaz doktor ya. Şimdi, şimdi korkacak mısın? Tamam.
Tamam.
Ah! Ah, bu doktor değil! Kaç! Gelmeyeceğim buraya, korkuttun beni. Koş, geliyor. <laughs> Ki doktor geliyor.
Benim, benim, benim. Kaçma benim.
Aa, kaçın.
Ay benim.
Olamaz.
Benim. Kok kok kok.
Doktor bey siz düzelmişsiniz.
Evet dışarıda.
E, doktor bey orada ben, bir tane canavar gibi doktor vardı. O siz miydiniz? Değil.
Evet ben, bendim.
O siz. Ama bak.
Bendim. O ben değilim.
Ama sen değil miydin?
Evet.
O kimdi o zaman ya?
O şeydi.
Uzay mıydı?
Hı.
O, o uzay yine peşimizi bırakmadı bizim ya. Neyse hadi doktor iğnemi yap artık.
Yine yapıyorum. Bekle hayatta yine. Nerede yine ya? Yine.
İğne mi?
Yine buluyoruz. Bekle.
Diyerek beni korkutacaksın.
İğne bu.
Hile, hangi silah? Aa, hile baba! Koş! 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 Koş abi!
O iğne değil, şaka yaptım ya.
Ya bu doktor bey siz beni kandırıp duruyorsunuz ama ya. Hadi artık yapın şeyimi ya. Hile yapacak mısınız ya artık?
Evet yapacağız yapacağız.
Doktor bey artık hilemi yapın ama ya.
Yapacağız yapacağız.
Yapmıyorsun. Doktor bey hadi hızlı olun.
Tamam bekle geliyor. İğne bu. İğne bu. Bu.
Aa! Aynı aynı doktor. Ya bu uzay değil. Başka biri. Ya bu uzay değil ya. Uzay böyle yapmıyor. Aa, koş. Aa, ben evime gideceğim. Aa, İnşallah rüya.
<laughs> Benim, benim, benim.
İnşallah. İnş İnşallah rüyadır kafamı vurayım. Çok çok çok.
Ben.
Piş, piş. Aa, arkadaşlar bunlar rüyaymış. Cicobella sakın bu doktora gitme, tamam beni duyuyorsan. Tamam abi gitmem. Bu doktor lanetli.
Benim.
Hayır geliyor, evimize geliyor Cicobella. Hayır abi ben kaçıyorum, bekle geliyorum senin evine. Cicobella hızlı ol bak geliyor. Geliyor. Cicobella bir yere saklanmak geliyor doktor senin arkana.
Kardeşim.
Cicobella. Cicobella. Cicobella kaçtın mı? Evet abi kaçmayı başardım, evine geliyorum bekle. Tamam bekliyorum Cicobella.
Ama konuşacaksın.
Aç abi. Tamam açtım Cicobella. Geri kapatıyorum. Girmişsindir inşallah. Tamam abi girdim. Evin içindeyim şu an. Gel Cicobella. Neredesin Cicobella? Abi yanına geliyorum şimdi bekle. Bak geldim. Cicobella çok kötü bir rüya gördüm. Çok kötü bir rüya gördüm. Sen de aynı rüyayı gördün.
Ben değilim, ben korkuyorum.
Hayır o doktor değil dedim mi Cicobella? Evet. Arkadaşlar videonun da sonuna gelelim. Kapatıyorum çünkü çok korktum. Hadi bay bay görüşürüz.